De ustada soruyorlar. Sizin ustada Risale'lere tam sadık kaldığınız zaman ustada hepiniz varisiniz. Sizi tebrik ediyorum. Ustada varisiniz. Hepiniz varisiniz. Bir bekçiye bedel binler muhafız olursunuz. Hem sizler dahi benim yerimde her bir mecmua-i nuriyeyi bir manevi sahip görüp benim bedelim ondan ders almaya çalışınız. Sarsılmayınız, fani zahmetlerin ehemmiyeti yoktur. Bizim sohbetimize hiçbir şey mani olmaz. Hatta berzahtaki merhumlar ve yirmi sene sureten görmediğim nur şakirtleri, nur kardeşlerimi her zaman görür gibi bir nevi beraberlik hissediyorum. Benimle hakikat meşrebinde sohbet etmek ve görüşmek isteyen adam hangi risaleyi açsa benimle değil, hadimi Kur'an olan üstadıyla görüşür ve hakiki imaneyi, imanın zevkle ders alır. Evvela, suretin görüşmediğimizden merak etmeyiniz. Bizler manen her zaman görüşüyoruz. Benim ehemmiyetsiz şahsıma bedel nurlardan hangi risaleyi okusanız veya dinleseniz benim adi şahsım yerine Kur'an'ın bir hadimi haysiyetiyle benimle o risaleler içinde sohbet edersiniz. Zaten ben, ben de sizin de bütün dualarımda ve yazılarınızda ve alakanızda hayalimde görüşüyorum. Bir dairede bulunmamızdan her vakit görüşüyoruz gibi. Evet, Risale-i Nur ile görüşen benim adi şahsımla değil, Kur'an adimi, nur tercümanıyla görüşüyor. Çünkü nurlardaki ilim başka kitaplar gibi bir ilmi ders dinlemek değil. Belki müellifinin manevi ameliyat ve tedaviler içinde ve bütün latif ve duygularıyla çırpındığı ve çalıştığı ve kısmen aynen yakın kazandığı akli ve hali ve kalbi hissi, tasdik ve zevk ettiği hakikatleri onun ders aldığı yerden ders almak. Ve manevi muhavere ve sual ve cevabı müstefidane dinlemektir. Bu ise fena ve fani şahsımla sohbetten çok ziyade faydası var.